Hudutsuz Sevda yeni bölümde Zeynep ve Halil İbrahim'e bir şey olmasın diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Zeynep diziden ayrılmasın diyenler yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı da unutmayın. Dizimizin son bölümü vereceği kısa bir aradan dolayı çok heyecanlı final tadında bitti ve yeni bölümü iple çekiyoruz desek yeridir. Halil İbrahim ve Zeynep'in arabasında kaza yaptığı hakkında telefon oldu ve bir şehit bir yaralı olduğunu söylendi. Ama merak etmeyin, Zeynep ve Halil İbrahim'e bir şey olmayacak. Ölen kişi kamyon şoförü ve ağır yaralandığı söylenen kişi ise Kaan olacak. Zaten Halil İbrahim onu bir iyice dövmüştü. Kaan'ın diziden ayrılacağı kesin. Halil İbrahim ve Zeynep de hastanede yetiştirilecek ve işte o zaman Halil İbrahim müjdeli haberi alacak. Yani dizimizde güzel sürpriz haber bekliyor olacak. Zeynep'in hamile olması ortaya çıkacak. Dizimizde romantik anlar yaşanacak. Peki bu hamilelik konusundan sonra Didem'e ne olacak? Soru işareti. Sizlere önceki analizlerimizde de söylediğimiz gibi Didem hamile değil. Bu da kısa süre içerisinde açığa çıkacak ve Didem de dizimizden ayrılmış olacak. Ama bununla her şey yoluna girecek mi? Tabii ki de hayır. Çünkü dizimize yeni düşman karakterler dahil olması dizimizde aksiyonu yükseltecek. Hudutsuz Sevda dizimizde Şeref'in ölümünden sonra bu sefer İskender ne yapacağını bilemeyecek ve Halil İbrahim'e yanaşma yollarını arayacak. Dizimizin yeni bölümünde Şeref'in adamları içeride Fikret'e saldıracak ve onu öldürmeye çalışacaklar ama amaçlarına ulaşmayacaklar. Bu arada dizimiz dokuz Ocak Perşembe günü ekranlara gelecek.